Merhaba selamlar, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Android telefonlar için en iyi duvar kağıdı uygulamasını inceliyoruz. Videoya tam olarak başlamadan önce destek olmak amaçlı kanala abone olup videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Hepinize iyi seyirler. Uygulamaya Google Play Store'a girip One4Wall yazarak ulaşabiliyorsunuz. Direkt zaten en başta çıkıyor. Ben indirmiştim, tekrardan indirmeyeceğim. Bu uygulamayı neden inceliyorum diye sorarsanız, çektiğim videolarda herkes benim duvar kağıtlarımı soruyor. Nereden indirdiğimi, çok kaliteli olduğunu falan söylüyor. Kesinlikle reklam falan değildir. Kendim gündelik hayatta kullandığım ücretsiz, reklamsız çok güzel bir uygulama. Uygulamayı kullanırken karşınıza hiçbir reklam çıkmıyor ve bütün duvar kağıtlarına ücretsiz bir şekilde erişebiliyorsunuz. Uygulamayı indirdiğiniz zaman böyle bir ekranla sizleri karşılıyor. Sol üst tarafta bir ayarlar simgesi bulunuyor. Burada işte karanlık modu falan aktif edebiliyorsunuz. Çok da fazla bir ayar özelliği bulunmuyor. Sağ tarafta aratabiliyorsunuz. Yazdığınız şeye göre, tabii ki İngilizce yazarsanız herhangi bir duvar kağıdı çıkarıyor. Araba yazdığım zaman İngilizce karşıma araba ile ilgili duvar kağıtları çıkıyor. En alt tarafta burada çeşitli bölümler bulunuyor. Daily, yani günlük olarak güncellenen, günlük olarak eklenen duvar kağıtlarını burada görebiliyoruz. Plus bölümündeki duvar kağıtları indirebilmeniz için Google hesabınıza giriş yapmanız gerekiyor. Pro'da da aynı şekilde. Bir de 8K desktop, yani bilgisayarlarınız için 1920'ye 1080p formatında buradaki duvar kağıtlarının tamamını bilgisayarınıza da uygulayabiliyorsunuz. Bir de favoriler kısmı bulunuyor. Diyelim ki günlük kısımdan bir tanesini beğendiniz. Böyle favorilerinizde kalsın istiyorsunuz. Tıklıyorsunuz, beğeniyorsunuz. Otomatik olarak favoriler bölümüne düşüyor. Ancak son zamanda uygulamada bir sıkıntı var. Beğendiğiniz duvar kağıtları hiçbir şekilde favoriler kısmına düşmüyor. Hatta şu an 2-3 tane beğeniyorum. Bakın hiçbir şekilde beğendiğiniz kısma düşmüyor, gözükmüyor. Onu da belirteyim. Günlük duvar kağıdı kısmına geldiğim zaman burada bütün duvar kağıtlarını tek seferde görebiliyoruz. 1134 adet şu anda duvar kağıdı bulunuyor. Mesela şu anda ana ekranında görmüş olduğunuz bu çift taraflı duvar kağıdını da bu uygulama üzerinden kullandım. Diyelim ki geldiniz, bir tane herhangi bir duvar kağıdı beğendiniz. Uygulamanın en büyük avantajı bütün duvar kağıtları çok yüksek çözünürlükte oluyor. Yani düşük çözünürlükte hiçbir fotoğraf bulunmuyor. Sol alt tarafta hem formatını görebiliyorsunuz hem de yapımcısını görebiliyorsunuz. Beğenebiliyorsunuz. Duvar kağıdı eğer düzenlemeye müsait bir duvar kağıdıysa buradan düzenleyebiliyorsunuz. Aynı zamanda detaylı ayar bölümü bulunuyor. Duvar kağıdının işte parlaklığını falan kısıp arttırabiliyorsunuz. Mesela şöyle her türlü ayarı yapabiliyorsunuz. Parlaklığını, renk ayarını falan her şeyini yapabiliyorsunuz. Böyle isterseniz renklerini değiştiriyorsunuz veya doygunluk miktarını değiştirebiliyorsunuz. İsterseniz de sıfırlıyorsunuz. Eski haline geliyor. Buradan da bulanıklık seviyesini ayarlayabiliyorsunuz. Yani aynı zamanda duvar kağıtlarınızı özelleştirebiliyorsunuz. Tüm için bu geçerli. Bir de indir tuşu bulunuyor. Tamamını indirebiliyorsunuz. Tek tuşla indirebiliyorsunuz ve direkt galerinize düşüyor. Mesela indirdik. Direkt galerimize düştü. İsterseniz buradan duvar kağıdı olarak ayarlayabiliyorsunuz. İsterseniz de uygulama üzerinden ayarlayabiliyorsunuz. Uygulama üzerinden yapmak istediğiniz zaman buradaki ok işaretine basıyorsunuz. İsterseniz sadece ana ekran, isterseniz sadece kilit ekranı veya ikisini birden yapabiliyorsunuz. Bot olarak seçtiğiniz zaman ikisini birden değiştiriyor. Şöyle bir deneme yapalım.
Değiştirdi. Geliyoruz. Gördüğünüz gibi tek tuşla rahatlıkla bütün duvar kağıtlarını ayarlayabiliyorsunuz. Kategoriler noktasına, abstract noktasına geldiğiniz zaman orada çok güzel duvar kağıtları bulunuyor. Yani arabalarda falan çok fazla şey olmasa da AMOLED ekranlı cihazlar için de burada ayrı bir bölüm bulunuyor. Böyle siyahın yoğunluklu olduğu falan çok güzel yine duvar kağıtları yer alıyor. Duvar kağıtları telefonun kaderini çok fazla etkiliyor. Yani görünüşünü çok fazla değiştiriyor bana sorarsanız. O yüzden benim için çok önemli. Ben sürekli buradan bu uygulama üzerinden kendime göre ayarlıyorum. Çok fazla soran arkadaş oluyordu. Onlar için göstermek, tanıtmak istedim. Siz de kullandığınız herhangi bir Android telefonda bu duvar kağıtlarının hepsini rahatlıkla kullanabilirsiniz. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle.